Kozan Vakıflar Bankası'nın önündeyiz. Kozan Vakıflar Bankası şubesi her ay her ay emeklilerin maaş gününde insanlara bu çileyi yaşatıyor. Bakın şu an geliyoruz, makineye bakıyoruz ve e, özür dileriz, geçici bir süre hizmet veremiyoruz diyorlar. Size en yakın Vakıfbank A T M'leri aşağıda listelenmiş diyor. Kozanlıların kaderi bu mu? Bakın bu insanların hepsi bekliyor. Sosyal mesafe deniliyor. Para yatırmıyorlar bankaya, bankamatiğe ve bu insanlar çaresizce burada bekliyorlar. Evet buyurun, Kozan'ın kaderi. Vatandaşlarımız şu an hakları olan emekli maaşlarını, maaşlarını alabilmek için koronavirüsüne bile aldırış etmeden maaşımı çekeceğim.
Şu an
Yazdım, şifremi girdim, parayı belirttim ve banka e, nakit ödeme olmadığını belirtiyor. Burası Kozan Vakıflar Bankası. Vakıflar Bankası A T M. Diğer A T M hala çalışmıyor ve insanlar sosyal mesafe kurallarını hiçe sayarak beklemeye devam ediyorlar.
Peki oradan yapacaksın. Burası, burası eşek mi? Peki nasıl olacak?
Sıra nerede?
Beyefendi, burada sırayı anladık da orada para niye yok?
Para koyuyorlar.
Tamam da bu kadar insanı bekletiyorsunuz, yazık ya.